Liste Delisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda kendi kendinize yapabileceğiniz 5 deneyi bir araya getirdik. Daha önce Oha Diyorum'da ayrı ayrı yayınlanan bu deneyleri kaçıranlar şimdi arka arkaya izleyebilir.
Bir ipi buza hiç vakit kaybetmeden, hiç buzu tekrar dondurmadan buza yapıştıracağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz buz, bir bardak su, biraz tuz ve tabii ki ip. Hemen geçiyorum deneyime. Öncelikle buzumu açıyorum. Buzu suyuma atıyorum. Ardından ipimizi alıyoruz. Şöyle buzumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Evet, ipimizi buzumuzun üzerine yerleştirdikten sonra hemen hiç bekletmeden ipin üzerini kaplayacak şekilde tuzla dolduruyorum. Evet. Şimdi bakalım buzumuza yapıştı mı? Evet. Gördüğünüz gibi hiç bekletmeden buz ipe yapıştı tuz sayesinde, görüyorsunuz. Bugün sizin için para yakacağım arkadaşlar. Hem de dolar yakacağım. Nasıl olacak bu? Birazdan hep birlikte göreceğiz. Malzemeler: su, izopropil alkol, çakmak, karıştırmak için kap, tabii ki para. Daha sonra parayı tutmak için bir maşa. Bu da güvenliğimiz için gözlüğümüz arkadaşlar. Şimdi bu kapta izopropil alkol ve suyu karıştıracağım. Evet, bu kadar alkol yeterli. Çok değil, alkol kadar da su koysam o da yeterli. Şimdi arkadaşlar bu parayı bu karışıma atıyorum ve iyice bulanmasını, bu karışıma iyice bulanmasını sağlıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu parayı yakacağım. Bakalım ne olacak, hep birlikte görelim. Yalnız burada çıkan alevin güzel gözükmesini istediğim için ben ışıkların biraz söndürülmesini istiyorum. Lütfen ışıkları söndürebilir miyiz? Evet, ışıkları kıstık. Şimdi parayı yakmaya hazırız. Şöyle solüsyondan uzaklaştıralım. Başımıza bir iş gelmesin. Ateş damlar mamlar. Aman Allah korusun. Evet, şimdi ateşi veriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Verdim ateşi. Oo. Evet, bahsettiğim buydu arkadaşlar. Gördünüz, yere damlayan ateş yandı. Bir kere daha yapalım. Evet, veriyorum ateşi. Görüyorsunuz. Peki arkadaşlar, bu neden oldu? Şimdi ışıkları yakalım. Bunu açıklayacağım size. Hatırlarsanız burada alkol ve suyu karıştırdık. Burada güzel bir solüsyonumuz var. Daha sonra parayı buna batırdık. Su paraya yapıştı. Ateşi tuttuğumuzda alkol yandı. Yani para ıslak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hala bir ufak sıcak ama hala ıslak ve kullanılır durumda.
Bugün sizlerle beraber havanın gücünü göreceğiz. Ben gördüm, çok güçlü bir havamız var. Size de göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim şöyle şu boylarda bir çıta, tahta, çıta ve bir parça, bir sayfa gazete, bir yaprak gazete. Şimdi öncelikle şu çıtayı şöyle masanın kenarına yaklaşık ortasına denk gelecek gibi yerleştiriyorum. Ve elimle çıtanın boşta olan yerine vuracağım. Bakalım ne olacak, hep birlikte görelim. Yavaşça vuruyorum. Gördüğünüz gibi çıta uçtu, fırladı. Şimdi aynısını bunun gazeteyle birlikte yapmak istiyorum. Çıtayı yine aynı şekilde yerleştiriyorum masanın üzerine. Gazeteyi şöyle fazla hava kalmayacak şekilde masaya sıfırlıyorum. Şimdi elimle buraya vuracağım. Aslında yavaşça kaldırdığımda görüyorsunuz çok küçük bir kuvvetle gazeteyi hareket ettirebiliyorum. Ama şimdi az önce vurduğum gibi sertçe vurduğumda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, vuruyorum şimdi. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben hazırım. Gördüğünüz gibi çıta ikiye ayrıldı. Şu anda yarısı elimde. Bu neden oldu arkadaşlar? Aslında çıtaya böyle vurduğumuzda çıtaya etki eden hava basıncı çıtanın yüzey alanı kadar. Üzerine kağıt koyduğumuzda, böyle gazete yaprağını koyduğumuzda çıtaya etki eden hava kuvveti, hava basıncı bu sefer bu gazetenin yüzey alanı kadar oluyor. Bu yüzden de çıta buna dayanamayıp kırılıyor arkadaşlar. Bugün bir lazer anahtarlıkla su renklendireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen deneyime geçiyorum. Şişemizin ortasına şöyle ufak bir delik açıyoruz. Sivri bir maddeyle su dolu şişemiz, görüyorsunuz. Şimdi hemen buraya lazer ışığımı ben tutuyorum. Bakalım oluyor mu? Işıkları bir kapatabilir miyiz arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi lazer ışığını eğdik. Görüyorsunuz, lazer ışığı bildiğiniz gibi normalde düz ilerleyen bir ışıktır. Hatta ışık düz ilerler ama biz burada lazer ışığını kırdık. Görüyorsunuz. Evet. Lazer ışığını aşağı doğru çevirebiliyoruz. Yönünü değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün suyun ışığı kırma özelliği sayesinde bir lazeri büktük. Aynı zamanda akan bir suyu renklendirdik de diyebiliriz. Tuz ve karabiber karışımını birbirinden ayırmaya çalışacağım. Bunun için gerekli malzemelerim tuz, karabiber bol miktarda ve bir balon. Şimdi tuzu tabağa döküyorum. Bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak bilmiyorum ama aklınızda olsun. Annenizden, babanızdan böyle gizli saklı karıştırırsanız tuzla karabiberi nasıl ayırabileceğinizi size gösteriyorum.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi bunları birbirine karıştıracağız. Şöyle biraz. Neredeyse ayrılması imkansız hale geldi. Bakalım şimdi balonla bunu başarabilecek miyiz? Balonu şişirdik. Şimdi bu balonu statik elektrikle doldurmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Ya bir yün kumaş parçasına ya da saçımıza sürüyoruz. Evet, şu anda elektriklendi, hatta görüyorsunuz saçımı da çekiyor. Şimdi bakalım bu elektrikli balon burada ne yapacak? Yaklaştırıyorum. Evet. Bolca bir bölümünü ayıkladık. Şimdi biraz daha yapalım. Yaklaştırıyorum balonu. Görüyorsunuz, elektrikli balon tuzun içinden karabiberi ayıkladı. Hepsini ayıklamasını istiyordum ben ama çok karıştırdığımız için tuzun çok çok diplerinde bile karabiber olduğu için hepsini alamadık.